Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün tepkilerinizi ortaya koyma noktasında gereğinden fazla sert yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Alınganlıklarınızı bir kenara bırakmalı ve anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Biraz daha dengeli olmaya çalışın. Bugün partnerine karşı çeşitli güvensizlikler yaşayabilirsin. Fakat yanlış anlaşılmalardan kaçınmak için ön yargılı davranmamalı ve şüphelerini zaman içinde gözlemlemelisin. Bazı durumları kafanda büyütüyor ve aceleci bir tavır takınıyor olman mümkün. Ayrıca çalışma alanın ile ilgili tekrar düzenlemek istediğin konular olabilir. Rahatsızlıkların konusunda açık davranmalı ve kendini rahat hissedeceğin bir çalışma ortamı için çabalamaya başlamalısın. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Sınırların yeniden belirlenmesi gereken bir sürece giriyorsunuz. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim göstermekte. Biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Keyif alabileceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek karmaşıklıklar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunların kısa zaman içerisinde çözüme kavuşma ihtimali var. Biraz tutumlu olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün pozitifi enerjilerin etkisini yoğun bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Olumlu durumlarla karşı karşıya kalacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. İyimserliğinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün fikirlerinin çok çabuk değiştiğini fark edebilirsin. Bu durum özel hayatına da, kariyerine de fazlasıyla yansıyacaktır. Yaptığın işlerden emin olamaman, ne kadar fark etmesen de seni yoruyor. Bu sebeple kendine düşüncelerini ve sezgilerini dinlemek için zaman yaratmanı tavsiye ederim. Enerjini yükseltmek adına zevk aldığın aktivitelerde bulunman da senin için önemli gözüküyor. Enerjini pozitif yönlendirmek, kendine güvenmene ve sonucunda daha kolay karar verebilmene yardımcı olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda iyimser yaklaşımlarınıza ihtiyaç duymaya başlayacaksınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, maddiyatla ilgili koşulları değiştirmekte zorlanmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gereken bir gün. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda beklenmedik fikirler ortaya koyabilirsiniz. Yaklaşımlarınız söz konusu olduğunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Kendinizi doğru ifade etmeniz gereken bir gün. Aksi halde, her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün kariyer anlamında iş arkadaşlarınla çeşitli fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Yaşadığın bu fikir ayrılıklarında daha uzlaşmacı ve sakin bir tavır takınman, olaylar tartışmaya dönmeden uzlaşmaya varmana neden olacaktır. Ayrıca özel hayatında partnerin senden daha fazla ilgi bekliyor olabilir. Yaşadığın yoğunluk konusunda açık davranmalı ve tutamayacağın sözler vermekten kaçınmalısın. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni ve beklenmedik adımlar atma konusunda heveslisiniz. Olgun tavırlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değerin de belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlarla bütünleşme arzunuz bir hayli yüksek. Kendinizi psikolojik açıdan çok da iyi hissetmiyorsunuz. Sezgilerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir süreçtesiniz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün.
Bugün adım attığın her konuda başarı sağlaman seni oldukça motive hissettirecektir. Özellikle yarım kalmış işlerine yoğunlaşabilir ve gününü kendi adına verimli geçirebilirsin. Çevrenden aldığın iltifatlar işine konsantre olmanı sağlarken, kendine güvenini de epeyce arttıracaktır. Takındığın bu özgüvenli tavrı kullanıp, özel hayatında da bazı değişiklikler yapmalısın. Adım atmaktan çekinmediğin sürece kendini yeni heyecanlar içinde bulman mümkün olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha pozitif hissetme ihtimaliniz var. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermenin yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmeniz, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, genel olarak istediklerinizin karşılığını alabileceksiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygularınızı ve kararlarınız arasında mutlaka denge kurmaya çalışmalısınız. Otorite konumundaki kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Enerjinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün iş hayatında yoğun tempolu bir gün seni bekliyor. Son zamanlarda sorumluluklarının üst üste geldiğini hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem motivasyonunu kaybetmeden, emin adımlarla hedefin adına çalışmaya devam etmen olacaktır. Öte yandan hayatın ile ilgili gerçekleştirdiğin yeniliklerin ailen tarafından desteklendiğini görmek seni oldukça mutlu edecektir. Fakat son zamanlarda yaşadığın olumlu gelişmelerin egoya dönüşmemesine dikkat etmelisin. Ailenin yapıcı eleştirilerine kulak vermeli ve uzlaşmacı bir tavır takınmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Odak noktanızın sürekli olarak değişim gösterme ihtimali var. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Sakinliğinizi korumanız gereken bir gün. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Tepkileriniz konusunda abartıya kaçtığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişim ve haberleşme konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Arzu ettiklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizin de farkında olmalısınız. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gün. Son zamanlarda özel hayatın ile ilgili yaşadığın kafa karışıklıkları seni oldukça üzüyor olabilir. Kendine düşünebilmek ve kafandakileri bir dengeye oturtmak konusunda zaman tanımalısın. Özellikle aşkın senin için ne olduğundan emin olmalı ve karar vermek için aceleci davranmamalısın. Kafanın karışıklığını işine yansıtmamak konusunda da dikkatli olman gerekiyor. Aksi takdirde yaptığın bazı hatalar enerjini daha fazla düşürmene neden olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kontrolü elinizde bulundurmakta zorlanmayacaksınız. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken zorluk yaşama ihtimaliniz de var. Enerjinizden net olarak yarar sağlamanız gereken bir süreçtesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyi yeniden ele alacaksınız. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak çabalarınızın karşılığı alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni bir haber alma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmayacak ve istediklerinize daha kolay ulaşma fırsatı elde edeceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karmaşıklıktan uzak durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Düşünceleriniz farklılık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Düzensizliklerin son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurun. Bugün sorumlulukların ile ilgilenmek istemediğin bir gün olabilir. Fakat yapman gereken işler ile kendin ilgilenmeli ve başkasına bırakmamalısın. Aksi takdirde yaşanacak çeşitli sorunlar canını oldukça sıkabilir. Ayrıca partnerinin bazı davranışlarını yanlış anlıyor olabilirsin. Sana tavsiyem tepki göstermek için aceleci davranmamalı ve kafana takılanları sakin bir dil ile gündeme getirmelisin. Maddi konularda tutumlu tavrını bir süre daha devam ettirmen gerekebilir. Sabırlı olduğunda ve gereksiz harcamalardan kaçındığında ileride fazlaca rahatlayabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ilişkinize karşı karmaşık yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Duygusal sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçtesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, tavırlarınızı biraz daha belirlemeye çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alma şansınız var ancak bunun için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Olumsuzlukların tamamen son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışında hareket etmediğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha şanslı hissedeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı da başarabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da daha da zorluk yaşamanıza neden olabilir. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün şansın senin yanında olduğu bir gün. Sezgilerine güvenmeli ve bir adım öne çıkmaktan çekinmemelisin. Bu sayede atacağın adımlar sana birçok başarı kazandıracaktır. Kariyerin ile ilgili adım adım ilerlemeye devam ediyorsun. Sana tavsiyem enerjini ve motivasyonunu düşürmeden, kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etmen olacaktır. Fakat maddi anlamda, son zamanlarda fazla savurgan davranıyor olabilirsin. Daha tutumlu olup, birikimlerini arttırman ileride fazlaca işine yarayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorluk yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeye odaklanmalısınız. Problemlerin son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeniz gerekmekte. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Sakinliğinizi korumaya çalışmalı ve çıkar yol aramalısınız. Hata yapmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Anlaşılabilir adımlar atmanın ne kadar önemli olabileceğini de unutmayın. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Bugün enerjinin oldukça yüksek olduğu bir gün. Takındığın bu pozitif ve enerjik tutum çevrene de yansıyacak ve keyifli bir gün geçirmene neden olacaktır.
Özellikle kariyer anlamında gününü verimli geçirmeye özen göstermeni tavsiye ederim. Odağını tamamen elindeki işe vermeli ve senin için olumlu sonuçlar doğuracak konuların üzerine eğilmelisin. Ayrıca maddi anlamda tasarruflu davranman gerekiyor. Birikimlerini arttırman, ileride fazlasıyla işine yarayacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi olma olma ihtimali var. Birlikteliğinize verecek olduğunuz değerin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan canınızı sıkabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten de kaçınmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Bugün, parasal sınırlarınızın bilincinde olmalı ve abartıdan olabildiğince kaçınmalısınız. Adım adım hareket etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Yaşanabilecek tüm sorunların önüne geçmek isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün biraz bencil düşünmen ve kendi isteklerin doğrultusunda hareket etmen gereken bir gün. Fedakar yapın, çevrene sürekli destek olmana ve arkadaşlık ya da aile bağının oldukça güçlü olmasına sebep veriyor. Fakat bazen kendini ihmal ediyor olabilirsin. Bu sebeple sana tavsiyem bugün sadece kendini ön plana koyman ve isteklerin konusunda diretmen olacaktır. Ayrıca kariyer ya da eğitim hayatında yakaladığın başarı hızla devam ediyor ve seni gün gün daha ileriye taşıyor. Seni üzecek konulardan uzaklaşmalı ve çalışmalarına odaklı hareket etmelisin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ilişkinize yönelik adımlar atmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerekli olan adımları atmakta zorlanmayacaksınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Elde etmek istediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Odaklanmanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını istiyorsanız, yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekmekte. Atacak olduğunuz adımları biraz daha dengelemeye çalışın. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Bugün finansal anlamda yaptığın yatırımlar sonuç vermeye başlayabilir. Alacağın pozitif sonuçlar önüne daha rahat bakmana ve kendini güvende hissetmene neden olacaktır. Tasarruflu davranıp, birikimlerini arttırman uzun vadede oldukça işine yarayabilir. Kariyerin ile ilgili karşına çıkan fırsatları iyi değerlendirmen gerekiyor. İçinde bulunduğun durumu gerçekçi bir göz ile analiz etmeni ve aceleci bir karar vermemeni tavsiye ederim. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Düşündüklerinizi gerçekleştirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Duygusal yoğunluk söz konusu. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunlarla mücadele etmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukların tamamen geride kalması için harekete geçin. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Her şey için biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün herhangi bir sorun yaşamayacaksınız ancak her şeyden kolay etkilenen yapınız, karmaşıklıkla karşılaşmanıza neden olabilir. Hassas yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamadan önce kendinizi frenlemeniz gerektiğini de unutmayın. Bugün yaşanan olaylar karşısında fazla tepkili davranmaman gerekiyor. Fark etmeden tepkilerini abartabilir ve sonucunda yaşanan olayların daha fazla büyümesini sağlayabilirsin. Daha sakin davranmanı ve aceleci bir tavır takınmamanı tavsiye ederim. Öte yandan maddi konularda harcamaların konusunda daha dikkatli davranman gerekiyor. İleride fazlaca sıkışmamak adına harcamalarını kısman ve ihtiyacını gözeten bir tavır takınman gerekiyor. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğinize odaklanmak isteyeceksiniz. Pratik yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Detayların da her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meseleler üzerinde etkinlik göstermeye çalışacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sabırlı olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.